Hello, herkese merhaba. Bugün sizlere uzun zamandır yapmadığım, bir tek sizlere değil, kendime de uzun zamandır yapmadığım bir şey yapacağım. Hep birlikte makyaj yapacağız. Ve bunun için ise 3 tane yeni paletim var. Ben almadım, hediye olarak geldi ama sizinle de paylaşayım dedim. Tam bu sezona uygun Too Faced'in Holiday Collection'ı, şöyle üçlü bir set. Yani bunlarla birlikte bir şeyler yapacağız ve bir takipçimden çok haklı bir isyan geldi. Deniz, sen eskiden renkli makyajlar yapardın, şimdi böyle nude takılıyorsun falan. Tembellikten. Tamamen tembellikten. Ama bugün sizler için tabii ki de böyle güzel, renkli bir makyaj yapacağız. Hani hangi renkler var şu anda ben de tam hakim değilim. Birlikte bakacağız, inceleyeceğiz. O zaman tamamdır. Buna başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Abone olursanız, beğeni bırakırsanız ve yorum bırakırsanız çok ama çok sevinirim. Şurada bir yerde de şöyle bir çan var. Ona da tıklarsanız her video koyduğumda haberiniz olacaktır. Ya evet, tamamdır o zaman. İlk önce paletlerimizi inceleyelim. Ondan sonra bir konudan bahsetmek istiyorum. MAC'in bu 2023 Holiday Collection'ından çıkan ve Türkiye'de de yurt dışında da viral olan bu iki ruju. Ya bununla ilgili gerçekten konuşmasam olmaz. Bu viral olma olayı bayağı saçmalığı gibi. Çünkü o rujun aynısı vardı. Neyse. Onu da bu makyaja katarak hemen koleksiyonumdan buldum, getirdim ve sizlere de göstereceğim. Her yerde güya sold out'muş. Gidin bendeki bunu alın. Eğer çok istiyorsanız. Çok gerekli mi değil. Neyse, tamamdır. O zaman haydi paletlerimize bakalım. Dediğim gibi bu böyle üçlü tatlış bir setti. Bir Christmas seti ve ne Limited Edition Makeup Collection. Paletlerin bir adı yok zannedersem. Bunda böyle bir melek var. Bunda böyle bir gingerbread cookie'miz var. Burada da çok tatlış bir pembe tavus kuşu var. Hadi sırayla bakalım. Ya keşke böyle şeyleri canlı yapabilsem ama bizim evin interneti mükemmel yani, anlatamam bile. Telefon zaten çekmiyor. Hani WhatsApp'tan konuşuyorduk. İnternette çekmiyor. Yani güzel sığınak gibi bir yerdeyim. Evet, ilk önce şu melekliyle başlayalım. Renkleri bu şekilde. Hatta şunu da bakın, yani bu kadar şey yapmadım. Böyle daha sıcak kahveler ve mavilerin olduğu bir palet. Güzel kombinasyon yapılabilir bununla. Özellikle kahverengi gözlere çok yakışacağını düşünüyorum. Hemen sizin için bunları bir swatchlayayım. Evet, böyle sırasıyla gidelim. Yanlış görmüyorsunuz bu sırada. Swatchlar gerçekten de bu şekilde. Bakın yani parmağımı değiştim artık. Şimdi Neyse, ilk önce bir swatchlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi böyle hafif renkli tek pigment olan bu. Burada da şu en alttaki büyük, artık highlighter mı dersiniz, allık topper mı yaparsınız. Cilt tonunuza göre değişebilecek bir palet var. Şimdi ya benim elimdeki palet bozuk ya da bu, hani iyi düşünmek istiyorum. Böyle Asya makyajında daha pigment az, böyle değişik bir sim söz konusu ya. Böyle yeni moda sim diyeyim hatta. Çoğu markada onu yapmaya başladı. Hani öyle gibi diyelim. Yani bu 2015'te çıkmış olsaydı duvardan duvara vururlardı. Çünkü en kötü markanın <laughs> simi bile böyle olamaz. Ama biz iyi niyetli olup bunun Asya tarzı bir palet formülü, makyaj formülü, far formülü olduğunu düşünelim. Ve renklerimiz bu şekilde. İşte şöyle sırasıyla yaptım. Şu ten rengi olan şu bir mavi. Bakın o koyu mavinin göründüğü şey. Belki de iyidir. Hani şöyle hafif bir renk için, hani kolay makyaj için pozitif olalım. Neyse, bu paletimiz bu şekilde. Bir diğeri ise bu gingerbread'li paletimiz. Bunu açalım. Bu daha böyle pembeli morlu. Bunu da sinir oluyorum şunlara. Böyle pembeli morlu bir palet. Hemen bunu da inceleyelim. Bu direkt net allık yani, belli. Şurada da güzel bir gümüşümüz var. Ona ne olmuş zavallıya bilmiyorum. Bakalım bunun pigmentasyonu nasıl çıkacak. Evet, bu da ikincinin. Abi inanamıyorum şu anda bu pigmente. Neyse, dediğim gibi yine pozitif olalım. Şimdi illaki elde swatchlandığı gibi gözde görünmek zorunda değil. O yüzden göreceğiz. Uygulamada da göreceğiz. Hani daha da merak ettim şimdi. Şuradaki zaten en alt dümdüz çizdiğim şuradaki allık olan, onun haricinde sırayla gidiyoruz. Bakın gerçekten kamera kötü gösteriyor falan değil. Renklerin pigmenti bu kadar. Bu palet biraz daha düzgün gibi. Abi çocuk paleti gibi değil mi? Niye bunlar böyle olmuş? Neyse, sonuncudan belki bir ümit. Güzel bir şeyler çıkar. Daha yoğun bir pigment çıkar. Yani biliyorum yoğun pigmentin modası geçti ama bu da belki de ben geride kaldım. Geri kafalıyım. Ama şöyle söyleyeyim. Şuradaki rengi çok beğendim. Tam günlük şöyle pıt pıt parmakla sür çık. Ya bu da öyle yapılabilir. Elimde göstermek isterdim ama işte şu sür çık dediğim ortadaki renk bu şekilde. Hani hafif bir gölge olarak neden olmasın, değil mi? Neyse, son paletimize gelelim. O zaman bu da bu pembe tavus kuşlu olan, hemen evet, pembe, bayağı pembe bir palet.
Tam benim renk skalama benziyor. Bunda da yine şu ortadaki renk çok güzel. Etrafındaki pembelerde. O zaman hadi bir de pigmentini görelim. Bunun da altındaki daha şeftalimsi bir allık bu sırada. Son paleti de böyle göstereyim daha net. Bu en fazla pigmenti olan paletti bence. Gördüğünüz gibi şu ikisi bayağı normal. Bildiğimiz far pigmentinde şuradaki allık olan. Şöyle yine sırasıyla renklerimiz. Niye bence daha fazla pigmenti vardı? Çünkü matlar yoğunlukta. Parlak olan bir tek şu var. Görünmeyen gördüğünüz gibi. Ve başka parlak olan ne? Ha, 1, 2. Galiba şu da parlak. Aynen 3. Bu 3 renk var. Zaten en hafif görünen diye söyleyebilirim. Şimdi bütün paletlere baktık. Gördüğümüz gibi mavili görünmeyen renklerimiz, morlu görünmeyen renklerimiz ve hani bu daha sıcak tonlu pembeli renkler. Hangisiyle makyaj yapsak? Şimdi tabii ki de beni bilen bilir. <laughs> Maviyi eliyorum direkt. O yüzden bu pembeliyle morlu kalıyor. Böyle durumlarda oylama yapmanızı istiyorum açıkçası. Hangisi hangisi? Şimdi şöyle bir şey var. Buna rujum karar verecek. Çünkü MAC'in o dediğim ruju daha böyle morlu vesaire gibi geliyor. Ben de unuttum çünkü sürmediğim bir ruj. O yüzden şöyle morlardan gidelim. Ha, görünmüyordu, hem de gözde görünüyor mu? Onu bir test etmiş oluruz. O zaman haydi hep birlikte hızlı bir şekilde yüzümü ve gözümü yapayım. Bu sırada kullandığım ürünler sırasıyla şimdiden göstereyim ki video anında böyle bu budur, şu şudur bilmem ne konuşmayayım. Kapatıcı olarak Revolution Pro'nun bu kapatıcısını kullanacağım. Yüzüme ilk defa bir şeyler süreceğim çünkü eğer oradan da bilmiyorum fark ediliyor mu, sesim birazcık farklı çünkü hastayım. Hani bu garip kızarıklıkları vesaireyi, bu burun şişkinliğimi bir şekilde kapatmam lazım. Nars'ın bu renkli nemlendiricisi var. Çok ama çok sevdiğim bir üründü. 500 yıllık ürünler. Biliyorsunuz artık cruelty free olmayan ürünleri almıyorum. Yüzümde de fondöten var. Hiçbir şeyde kullanmıyorum ama bugün gerekiyordu. Dedim ki bunları kullanayım. Bugün bayağı eski ürün kullanacağım gibi sanki. Umarım yüzümde böyle pıtırcıklar çıkmaz. Neyse. Bunları da kullanalım. Bozulduysa bozulmuştur. Yapacak bir şey yok. Baz olarak Charlotte Tilbury'nin bu Wonder Glow'unu buldum yine. Bugün bir çekmecelerimi karıştırdım da bugün ve dün hafif bir ayıklama yaptım yine. Orada buldum, bakalım. Göreceğiz. Bu da bozulmuş mu, bozulmamış mı? Onun haricinde zaten dudaklara gelindiğinde bir yöntem bulacağız. Bakalım. Allık için bunun içindeki allığı kullanırım. Bir bronzerımız eksik galiba. Kontür içinde veya bronzer içinde yakınlarda bu Florasis'in paletini buldum. İyi oldu. Hem pudrası var hem de işte kontür bronzer rengi var. Bunu kullanırım diye düşündüm. Çok güzel değil.
Neyse, haydi o zaman hızlandırılmış bir şekilde gözümüzü yapalım. Pigmentimiz ne kadar çıkacak bir görelim. Evet, makyajımızın son hali bu şekilde. Bilmiyorum oradan belli oluyor mu, böyle hafif morlar, içeri doğru bir sıcaklık falan.
Öyle bir şeyler. Yani paletle ilgili son düşüncelerime gelmek gerekirse şimdi ne kullandığımı bir daha üzerinden geçelim. Bu paleti kullandım. Böyle cookie'li olan paleti. Bakın <laughs> mor ne hale geldi. Bu sırada bu pembe allığı da şöyle pıt pıt yanaklarıma koydum. Neyse, bu iki rengi kullandım. Bununla eyeliner yaptım fakat üzerinden yani renk yine tam belli olmadığı için Charlotte Tilbury'nin Pillow Talk göz kalemiyle geçtim. Ve buradan da bir ekleme yaptım. Şuradaki gayet natürel olan renkle yukarıdan bir toparladım diyeyim. Bunu da bütün yüzüme allık olarak sürdüm. Evet, son fikrime <laughs> gelecek olursak çok ilginç bir palet. Yani uzun zamandır Too Faced'ten bir şey almıyordum. Umarım bütün formülleri böyle değildir ki zannetmiyorum böyle olduğunu. Şimdi bu Limited Edition ve nerede yapılmış yani bu? Bulk Made in USA, Assembled in Dominican Republic diyor. Dominican Republic'te bütünleştirilmiş ama bulk yapıldığına göre sanki formül orada yapılmış da hani orada birleştirilmiş gibi mi algılıyorum ben? Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Neyse, özetle bunları geçelim. Çok kötü. <laughs> Bayağı kötü. Hani olabildiğince iyi düşünmeye çalıştım. İşte Asya tarzıdır bilmem ne. Yani gerçekten kullanmadığım marka kalmadı benim şu zamana kadar. O tarz makyajları da biliyorum. Evet, az pigmentliler, böyle bayağı simsimler. Ama bu simleri kullanmak o kadar zor ki. Her türlü palet tabii ki de kullanılabilir. Hani hiçbir palet böyle ah çöpe attım iğrençti denilecek bir şey değil. Bunu nasıl daha verimli bir şekilde kullanılır hale getirebiliriz? Yani gözümüzün altında böyle primer tarzı bir şey olur ki o simler daha çok yapışsın. Yani öyle bir şeyin üstüne parmakla. Parmakla yaptığınızda daha net renkler belli olacaktır. Asla fırçayla olacak bir şekilde değil. Yine bu palet nasıl kullanılır? Tek bir rengi alırım ben. Şöyle pat pat parmağımla koyarım ve çıkarım. Mat renklere diyecek bir şey yok. Fırçayla yapılabilir. Hani çok bir patchy durum görmedim onda. Ama simliler için gerçekten yapabilecek hiçbir şey yok. Sadece parmağınızı kullanabilirsiniz ve bence altında kesinlikle hani kremsi üstünde yapışabilecek bir şey olmalı. Ama gidip buna para vermenizi söyler miyim? Hayır. Hani az pigmentli de olsa bir palet istiyorsanız, ha, tam benim tarzım diyorsanız gidin. Bir sürü Kore markası var artık. Türkiye'de de satılıyor. Onlardan alın derim. Bunlar bilmiyorum, bir garip yani. Neyse, o zaman asıl viral olan rujumuza geçelim. Biri altın rengi, biri de böyle siyah gibi çıktı diyelim. Ama o aslında siyah değil, böyle mavili morlu bir şeyler. Bunlar aslında hani ruj da değil, lip balm diye geçiyor.
Bütün dünyada viral oldu, sold out oldu. Fakat hemen size bir şey göstermek istiyorum. Hemen paylaşmak istiyorum. Artık öngörü mü dersiniz, ne dersiniz? Ya ben bunda kendime inanıyorum bu sırada. Bir şeyler alıyorum. Ondan sonra birkaç sene sonra gerçekten viral oluyor. Yani bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Mesela bu Black Honey, bir de Pink Honey Clinique'in hani meşhur rujları. Abi ben onları yalan olmasın ya 2018'de ya da 2019'da aldım. Hele şu anda Pink Honey işte güya yeni çıktı. Bilmiyorum, belki Türkiye'ye yeni geldi diye öyle bir şey oldu da. Yurt dışındaki TikTok'larda da görüyorum işte Pink Honey falan. Abi bu 5 sene önce de vardı. Neyse. Bu lip balmları da gelecek olursak ta ne zaman galiba yine 2016'da bu rujun eskiliği yalnız. Bugün yüzüme sürdüklerim yüzünden hani yüzümde herhangi bir şey çıkarsa sebeplerini biliyorsunuz. Şöyle bir kendim ruj yapmıştım. Bite diye bir marka vardı, bildiğim kadarıyla artık yok ve onun böyle New York'ta küçük bir yeri vardı. Kendiniz istediğiniz gibi ruj yapabiliyordunuz. Hani renkini seçiyorsunuz, kokusunu seçiyorsunuz vesaire. Benim yaptıklarımdan biri de böyle simli görünüyor mu? Hani böyle topper tarzı da denir, lip gloss tarzı veya lip balm ne derseniz. Yani her şeyin üzerine silinebilen tabii ki de bir dudak kalemiyle sürmenizi tavsiye ederim. Çünkü tek başına kullanılacak bir şey değil. Of, dudaklarımın parçalanması. Böyle kendim vanilya kokulu, rose gold, hani pembeli altın ışıltılı bir şey yapmıştım. Gerçekten şeyin aynısı, MAC'in aynısı. Ama direkt siyaha gelecek olursak abi bu renk MAC'te vardı. Görünce kafa yedim. Bu kesinlikle vardı. Sonra <laughs> geçen gün kendi makyaj ürünlerimi yine düzeltiyordum falan ve buldum. MAC'in Frost serisinden On and On isimli olan ruju. Bakın oradan da belli oluyor mu? Hafif bir parlaklık vesaire var. Bu ruj ama o lip balm olarak geçiyor. Onu da şöyle göstereyim. Bakın belli oluyor mu? İçindeki mavi mor parlaklıklar. Aslında böyle hafif bordomsu, bazen fuşyaya kayan bir altyapısı var. Ama böyle içinde mor ve mavi <laughs> pırıltılar var. Ya MAC'e şaşırmadım. Böyle yepyeni, inovatif bir şeyle zaten çıkmıyordu. Özetle bence bunun lip balmını yapmışlar. Ve bu bence çok daha güzel çünkü o o kadar renk vermiyor. Ha, renk vermesini ister miyiz, istemez miyiz? Ama bu yapısı gereğiyle isterseniz çok hafif sürüp aynı o lip balm görüntüsünü de elde edebilirsiniz.
Yani onun göründüğü pigment böyle ve içindeki simler bilmiyorum belli oluyor mu? Dudağıma sürdüğümde ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız. Bunun güzelliği ve bence hani eğer aldıysanız kullanmanızı tavsiye ettiğim şekli. Gerçekten çok güzel renk değiştiriyor. Şimdi size göstereceğim. Böyle bir tane pembe, bakın hatta cart pembe bir dudak kalemi aldım. Şöyle elimin üstünde rahat görülebilsin diye çiziyorum. Bir de şöyle hatırlayanlar hatırlar, Essence'ın 11 numaralı In The Nude isimli olan Project Pen'imdeydi bu kalem. Kaldı mı ya bu kalemden? Kaldıysa almak isterim. Çok güzel bir nude. Ne sıcak ne soğuk. Neyse. Özetle iki rengimizi de görüyorsunuz. Şimdi bunun üstünden ben bu rujla geçeceğim. Bakın görüldüğü üzere ne kadar güzel böyle bordomsu bir şey oldu. Bu da böyle üstümdeki pembeye çalan bir şeyler oldu ve yine o parlaması var. Şimdi biz hangisini sürsek? Açıkçası şu fuşya gibi böyle bordomsu fuşyamsı rengi beğendim ama üstüme sanki bu daha yakışıyor gibi. O yüzden sevgili Essence'ı sürüp üzerinden de sizin için onunla geçeceğim. Şöyle uyduruktan da olsa sürelim. Zaten dudaklarım içler acısı. Şimdi kış geldi. Ne sürsem işe yaramıyor. Yapacak bir şey yok. Konuşarak da bu kadar kete anca sürülür. Şimdi o büyük an. Bakın. Tek kat. O Holiday Collection'da çıkan da aynen böyle görünecektir. Hemen nasıl rengi değişti üstümdekiyle. Ve gayet dışarıda da kullanılabilir bir renk. Bu sırada mor ve mavi simlerin olmasına rağmen biraz daha abartalım ve size göstereyim. Yani bu rujun güzelliği yine kat kat sürülebilmesi. Tabii o zaman biraz daha moru artıyor. Ama bence hala çok güzel bir renk. Ve aslında eğer görünseydi gözümdeki morla da uyumluydu. Çünkü morun içinde de çok şirin mavi simleri vardı. Özetle makyajımız bu şekilde. Hani yeni ürünlerle bir şeyler yapayım dedim. Bu yeni sayılmaz ama hani görünce MAC'in o viral ruju aklıma geldi. Bence ama aynı. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Yani yorumlara yazın. Ben aynı olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de de var mı bakacağım. Eğer varsa hani MAC'in sitesinden direkt linkini falan kopyalar aşağı koyarım. Bence vardır. Niye olmasın? Ya evet, tamamdır o zaman. Uzun zamandır sizinle birlikte makyaj yapmıyorduk. Ben de özlemişim. Yani ilk makyajımın da böyle fail olmasını istemezdim ama bu işler böyle birazcık deniyoruz. Bazen kötü, bazen güzel. Beğenmediyseniz bir sürü makyaj videom var. Onlara da göz atabilirsiniz. Ya evet, tamamdır o zaman.
Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen tekrar hatırlatıyorum, abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Her yorumu okuyorum. Gördüğünüz gibi bir takipçi bile bir şey istese hemen o doğrultuda bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Sizin istekleriniz önemli. Evet, bu ilginç makyajla artık güne veda ediyorum. O zaman tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.